Merhaba kıymetli Kampüs FM dinleyicileri. Türkiye'nin en iyi üniversite radyosu 104.7 Kampüs FM'de Mutfağın Frekansı'na hoş geldiniz. Ben Özgür Savun. Yanımda sevgili dostum Kamil Canbaz var. Hoş geldin Kamil. Nasıl gidiyor?
Hoş buldum Özgür. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugünkü konuğumuz yemek araştırmacısı, arkeogastronom ve aynı zamanda Çanakkale Gastronomi Derneği Başkanı Kubilay Özben. Kıymetli hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. İsterseniz hocam sorularımıza, programımıza başlamak istiyoruz. Sevgili hocam, ilk olarak şuradan başlamak istiyorum. Arkeogastronomi nedir? Çünkü halkımız tarafından pek bilinen bir bilim dalı değil, pek bilinen bir kavram değil. Arkeogastronom kimdir ve ne yapar?
Evet. Teşekkür ederim. Aslında bu soruyu yanıtlamadan önce biraz gastronomiyi, arkeolojiyi de anlamakta yarar var. Şimdi bu kavram nereden doğdu? Ben kendim arkeoloji eğitimi aldım, gastronomi eğitimi aldım. Baktım ki gerçekten iki tane bilim ve sanat bilim dalı var, sanat dalı var ve ben bunları bir şekilde birleştirdim. Bunun üzerine 72 tane antik yemek, yani bilimsel dediğimiz antik yemek, daha önceki antik gurmelerden alınan yemekleri 72 tane bugüne uyarladım. Tabii ki baktığımızda geçmişte insanlar yemek yemenin ötesinde, karın doyurmanın ötesinde biyolojik ihtiyaç olarak değil de daha zamanla yerleşik hayata geçince yemek yemeyi artık bir kültür haline dönüştürmüşler. Zaten yemek bir bölgenin kültürünün en önemli aktarıcılarındandır ve doğal olarak da burada iki tane ana dal var. Bunları birleştirerek bir alan oluşturdum ve bu alanda 9 yıldır çalışıyorum. Çeşitli yemekleri yapıyoruz. Çünkü baktığımızda arkeolojide bilimsel kazılardan ortaya çıkan yaklaşık birçok obje var. Bunlar çanak, işte seramikler, pişirme kapları, değirmen taşları, işte çömlekler, küpler, hayvan kemikleri vesaire. Bunların hepsi aslında bir şekilde gastronomi içerikli. Bunları düşünerek bu alanın çok önemli olduğuna inandım ve önümüzdeki zaman içerisinde de bu alanın bir disiplin veya disiplinler arası bir bölüm olarak üniversitelerde de okutulacağına inanıyorum. Çünkü gerçekten boş bir alan bu. Bu şekilde özetle <laughs> anlatmış olayım.
Peki hocam, arkeogastronom <clears throat> Çanakkale'de ne üzerine çalışabilir?
Şimdi aslında çok yeni bir alan arkeogastronomi. Bunun üzerine bunun biz Çanakkale'den başlamasını istiyoruz. İşte geçtiğimiz günlerde Troya Müzesi'nde bununla ilgili bir konferansımız da vardı. Çünkü aslında Batı uygarlığının başladığı nokta bu Anadolu Troya olduğu için burada itibaren başladığı için yemek de bir kültür olduğu için yani bu kültürün de buradan başlaması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü bu bölge gerçekten çok önemli bir bölge. 500'ün üzerinde sit alanının olduğu, mitolojinin olduğu, birçok kültürün yani çoklu kültürün yaşadığı bir bölge ve burada birçok mitolojik mutfak var, birçok yemek var, işte deniz ürünleri var, zeytinyağlılar var, antik çağdan bugüne. Bunların hepsinin bir yemeği de var. Bu yemekleri biz oluşturuyoruz. Buna duyuların birliğiyle biz bunu oluşturuyoruz. Duyuların birliği ne demek? İşte bir şekilde duyularımızı ön plana çıkararak eski insanlar ne yemiş, ne içmiş, bugünkü lezzete bunu bir şekilde deneme yanılma yöntemiyle dönüştürüyoruz.
Hocam arkeogastronomi kavramına girmek istiyorum biraz daha. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi kavram bilinmiyor ve bu kavramı ortaya çıkaran sizsiniz. Bir bilim dalı haline getiren sizsiniz. Birçok çalışmanız var. Birçok Çanakkale yöresine gidiyorsunuz. Oradaki kültürel zenginlikleri ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bunlar çok değerli şeyler. Peki bu çalışmalar birçok lezzetin ortaya çıkmasını sağlıyor. Sizi heyecanlandıran lezzetler neler burada?
Tabii önümüzdeki zaman içerisinde umarım bir bilim dalı haline, bir disiplin haline de dönüşebilir arkeogastronomi. Geleceğinin böyle olduğunu ben düşünüyorum, varsayıyorum. Şu anda tabii ki bir alan. Şimdi burada öne çıkan lezzetler geçmiş zaman içerisinde. Örneğin işte mitolojik mutfakta Homeros'un bir yemeği var. İsmi Kikeon, işte arpa unundan yapılma bir yemek ve gerçekten Tenedoslu bir kadın, yani Bozcaadalı bir kadın yapmış bunu. Bu çok ilginç bir yemek. Daha ilginci bunun öyküsü de var. Yine Tenedos'ta yapıldığı bildirilen bir yemek var. Bunun ismi Lalanga ve bu Lalanga'yı ben incelediğimde mutfağımda kendim de yaptım. Bugünkü İtalyan mutfağının lazanyasının ekmeğinin olduğu ortaya çıkıyor. Yani etimolojik kökenlerin birçoğu bu bölgeye dayanıyor aslında. Bu bölge çok kıymetli bir bölge. Mutfağı da antik çağlardan itibaren çok dolu. Çünkü yoğun kültürün olduğu yerde yoğun mutfak kültürü de mevcuttur.
Evet, birçok medeniyetin yaşadığı bir topraklarda yaşıyoruz. Birçok medeniyet burada izler bırakmış. Tabii ki yemek kültürünü de burada bırakmış.
Büyük zenginlikleri ortaya çıkardığınız için bir kez daha size teşekkür ediyorum. Kıymetli hocam, Çanakkale mutfağının tescillenmesi için çalışmalar yapıyorsunuz. Birçok Çanakkale'nin köyüne, ilçesine gidiyor. Oradaki lezzetleri, kültürleri ortaya çıkarıyorsunuz. Sektör yetkilileri Çanakkale mutfağının gelişmesi için sizce neler yapmalı?
Teşekkür ederim. Gerçekten önemli bir soru. Şöyle ki ben yaklaşık 4 yıldan beri Çanakkale bölgesinde mutfak kültürü araştırmaları yapıyorum. Bu doğrultuda 102 tane köyü gezdim. Burada yemekler yaptık ve o bölgenin, yani bu bölgenin tamamen Çanakkale merkez değil, Çanakkale ilçeleri ve köyleriyle beraber mutfak kültürünü, yemekler pişirdik, mutfak kültürünü anlamaya çalıştık. Ve bu doğrultuda Çanakkale merkezde neler yapılması gerekiyor, bölgemizde neler yapılması gerekiyor, kimler daha önce neler yaparak başarılı olmuş, bunu da ben aslında birkaç maddeyle belirledim naçizane. Şöyle sıralayabilirim. Öncelikle Çanakkale'de henüz tam olmayan, maalesef gerçekleşmeyen gastronomi turizmini oluşturmamız gerekiyor. Bunu da coğrafya ve kültürle oluşturmamız gerekiyor. Çünkü gastronomi turizminin bence en önemli iki maddesi bulunduğumuz coğrafya ve kültürü. Daha sonra Çanakkale mutfağındaki yemek ve içeceklerimizi belgelemek, envanterini oluşturmak, işte bunları standart reçete ile yemeklerimizi tanıtmak gerekiyor. Ancak bunu ilk önce kendimize yapmamız gerekiyor. Yani bu tanımlamayı öncelikle kendimize yapmamız gerekiyor. Biz kent olarak gastronomik bir destinasyon olmak istiyorsak değerlerimizi, kaynaklarımızı, yemeklerimizi önce kendimize anlatmamız gerekiyor. Daha sonra gastronomik turizmde hedef kitleyi doğru tanımlayıp talep tarafını da, yani karşı tarafın taleplerini de ciddi şekilde ayağa kaldırmak ve oluşturmak gerektiğine inanıyorum. Yine gastronomik ürün ve yemek bazlı coğrafi işaretli ürünlerin artmasına özen gösterip daha sonra bu coğrafi ürünlerin klasik kooperatif anlayışından farklı olarak kamu kurumlarının, derneklerin, işte odaların, yerel ekonomik aktörlerin veya ekonomik işte işletmelerin karışık kompozisyonda yer aldığı yöresel ürünler üretim ve pazarlama kooperatifleri, yani buna kooperatif de denebilir, oluşum da denebilir. Bunları oluşturmak gerekiyor.
Diğer bir madde de önemli. Bizim bir hedef koymamız gerekiyor. Bizim Çanakkale UNESCO Gastronomi Şehri hedefini koyup bütün bunları bu hedef doğrultusunda gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu doğrultuda işte neler yapabiliriz? Gastronomi, bir defa bir gastronomik turizm çalıştayının Çanakkale'de gerçek kurum ve kişilerle yapılması gerekiyor. Yine yerel üretimi, yerel üreticiyi destekleyen çalışmalar yapmak gerekiyor. Çünkü eğer bir bölgenin gastronomisini önemli hale getirmek istiyorsanız o üreticileri de bir şekilde o üreticilere yönelik de çalışmalar yapmamız gerekiyor. Üreticiler ile restoran sahiplerini bir araya getirmemiz gerekiyor. Diğer bir şekilde aklıma gelen mesela gastrodiplomasi durumu var. Bizim yakın işte ülkeler var, bizim komşularımız Yunanistan, Bulgaristan gibi. Bu ülkelerle gastrodiplomasi ağını ortaya çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Yine bölgeye özgü gastronomi, yani coğrafi işaretli bir ürünü alıp bu yemeğin PR'ını yaparak bütün Türkiye'de bir PR yaparak bunu gerçekten bir baş aktör olarak belirlenmesi, bunu yapabiliriz. Yine daha önce de birçok sempozyumda belirttiğim gibi bir Çanakkale menüsü oluşturalım diyorum ben. Bir ön yemek, ana yemek, işte tatlı gibi bu belgeli Çanakkale yemeklerimizden bunu restoranlara teşvik edelim, esnaf lokantalara, otellerimize. Bu menü onlarda bulunsun. İşte onlarda bulunduğuna dair bir belge de verelim ve bu şekilde kent mutfağına katkısı olsun diye düşünüyoruz. Bir de çeşitli rotalar var, kültür rotaları. Bunun içinde gastronominin de ağırlıkta olması. Ayrıca mesela bir rota oluşturabiliriz Çanakkale'de. Bu deniz ürünleri rotası olabilir, zeytinyağı rotası olabilir. Bunları oluşturabiliriz. Belki çok uzun oldu ama mesela bizim Mevlevi Mutfağı diye bir mutfağımız var Gelibolu'da. Bu çok önemli. Bu mutfağı araştırıp bunu turizm, gastronomi turizmi haline dönüştürebiliriz diye düşünüyorum. Herhalde aklıma gelenler bunlar. Biraz uzun oldu, kusura bakmayın.
Yok, çok değerli bilgiler bunlar. Çok değerli katkılarınıza teşekkür ederiz.
Hocam ben şuraya biraz daha değinmek istiyorum aslında. Belli projeler kapsamında 102 köyümüzü gezdiniz Çanakkale içerisinde. Bu süreçte sizi en çok etkileyen lezzetler hikayesiyle, geçmişiyle en çok etkileyen lezzetler nelerdir acaba? Ben onu çok merak ediyorum.
Yani Çok var tabii ki. Şimdi hangi aklıma gelenleri söyleyeyim ben. Mesela hikayesi çok ilginç. Bir depme peynirimiz var bizim. Bu yöresel testiler içerisinde, küpler içerisinde peynirin bastırılmasıyla yapılan, işte çörek otuyla yapılan bir peynir türümüz. Bu peyniri incelediğimde Ezine bölgesi, Ezine Ayvacık bölgesine ait bir peynir. Ya bizim geleneksel peynircilik anlayışımıza biraz farklı geldi bana. Çünkü bizim geleneksel peynircilik anlayışımız işte göçmenlerin getirdiği teneke peynircilik bölgede. Ama bu teneke değil, küp peynir olarak geçtiği için bu bölgede dedim ki nasıl olabilir bu? Ezine'nin tarihini araştırınca Ezine'yi kuranların Danışmentler olduğunu, Danışmentoğulları olduğunu ortaya çıkardım ve bunların Sivas'tan geldiğini. Yani işte bu 1100 yıllarında Sivas'tan geldiğini ortaya çıkardık ve aynı zamanda Sivas'ta o zaman ben bu peyniri aramaya başladım. Sivas'ta da bu peynirin aynısı çıktı. Küp peynir ismi. Bizde depme peynir, orada küp peynir. Böyle bir hikaye de oluştu. Çok severim bu hikayeyi. Aynı zamanda mesela Lakerda'nın bir öyküsü de var. Ben çok beğenirim. Lakerda'nın da ben Gelibolu'ya ait olduğunu düşünüyorum. Çünkü 1492 yılında Gelibolu'ya gelen, İspanya'dan gelen safaratlar bu lakerdayı burada yapmışlar. Zaten Gelibolu'nun böyle bir ünü var tuzlu balık konusunda. Lakerda da bir nevi tuzlu balık olduğu için çıkış noktamız bu oldu. Bu da tabii ki iyi bir öykü ve iyi bir yani diğer yemekleri sayarsak mesela peynir helvamız var. Belki Gelibolu peynir helvasının tarihi de çok önemli. 1354'lere dayanıyor. Biga Çerkes peyniri var. Bu Biga'da işte 8 tane Çerkes köyü var ve bu köydeki insanların bazıları 1800'lü yıllardan Adike bölgesinden, Kafkasya'dan geldiği peynir mayasını hala kullanmakta ve bununla peynir yapmakta. İşte bir hamur işi verirsek dızmana var. Bizim göçmen böreği dediğimiz. Bu çok önemli. Gelibolu mantısı var. Gökçeada'nın yerel kuzusu var. Bunlar çok önemli. Kalamar var. Kum midyesi var. Yani o kadar çok çeşit var ki biz 184 yemeği envanterledik. Standart reçeteyle belgeledik. Bunlar sadece bazıları.
Hocam çalışmalarınızdan bir tanesinde, daha doğrusu sempozyumlarınızdan bir tanesinde şeyden bahsetmiştiniz. Biga bölgesinden, Osmanlı'nın Biga bölgesinden et temin ettiğini söylemiştiniz. O beni çok etkilemişti. Yani özel, bununla ilgili özel bir nasıl desem mezra mı denir artık bilemeyeceğim.
Evet.
Bunun için özellikle bir çalışma alanı kurulmuş ve bunun üzerinde et temin edilmesi benim çok ilgimi çekmişti. Buradan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii.
Şimdi Biga geçmişten bugüne aslında Biga Türkiye'nin bir zamanlar Hollanda'sı deniyordu. Et ve süt üretimi bakımından çok önlerdeydi. Bir de Biga nitelikli meralara sahipti o dönem ve bu doğrultuda da özellikle büyükbaş hayvancılığının çok önemli olduğu bir yerde ve doğal olarak çok iyi etleri vardı meralarda sağlam olduğu için ve buna bağlı olarak da Biga'da bir mezba kültürü, bir kasap kültürü gelişmişti. Geçmişte böyle 5 dükkandan falan Biga'da biri kasapmış, bu kadar et gelişmiş. Bunu nereden anlıyoruz? O zamanlar Osmanlı bir fermanı var elimizde. Biga etinin Biga'nın dışına çıkarılmamasına yönelik. Yani Biga eti sadece Osmanlı Sarayı'nda tüketilecek, başka yere gönderilmeyecek diye böyle bir belge var elimizde. Bir şekilde bu ferman, bu belgeden Biga etinin ne kadar kıymetli olduğunu anlıyoruz. Zaten günümüzde de işte Biga köftesi, Biga paça çorbası, Biga sucuğu bunu doğruluyor.
Sayın hocam, araştırma sürecinde birçok yöreyi dolaştınız, birçok insanla iletişime geçtiniz. Başınıza gelen sıra dışı bir olay var mı bize anlatabileceğiniz?
Aslında hemen aklıma gelen Gökçeada'daydık. Bir Rum amca, adanın en yaşlı kişilerinden bir tanesiyle bir sohbet gerçekleştirdik. İşte karşıdaki kayaları gösterdi. Burada bile biz dedi bağcılık yapıyorduk dedi. Eskiden insanlar daha çok tarıma ve hayvancılığa önem veriyordu dedi. Şimdi biliyorsunuz biz de gastronomi üzerine çalışmalarımızı yapıyoruz. Orada gastronominin tanımı değişen dünya ile birlikte sürekli gastronominin de tanımı da değişiyor. Fakat oradaki yaşlı amca bana öyle güzel bir gastronomi tanımı yaptı ki o hala ve aklımdan çıkmıyor. Peki dedim, adada, Gökçeada'da ne yiyip ne içiyordunuz? Vallahi dedi, biz tabiata tabiydik. Kültür olarak tabiata tabiydik dedi. İşte orada gastronominin tanımını bu yaşlı amca çok güzel yaptı. Yani birincisi kültür dedi. Kültür olarak tabiata tabi olmak. İkincisi de tabiat dedi. Yani coğrafya dedi. Kültür ve coğrafya aslında gastronominin en önemli iki tane öğesi. Burada da böyle halktan birinin böyle bir tanım yapmasının ben çok çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu benim çok hoşuma gitmişti.
Evet, coğrafya yemeğin üzerinde büyük etkileri olduğunu görüyoruz.
Evet.
Tabiata tabidik kelimesi gerçekten çok vurgulu, bizim de hoşumuza gitti. Coğrafya yemek kültürünü ve birçok şeyi etkiliyor.
Kültürel miras bu olsa gerek hocam ya. Hocam şuradan devam etmek istiyorum. Çanakkale dışından ağırlayacağınız bir misafire tattırmak isteyeceğiniz 3 ürün nedir?
Evet, 3 tane ürün şimdi aklıma gelenlerden birini ben kendim oluşturabilirim. Belki biraz füzyon mutfak doğrultusunda. Şimdi bizim biliyorsunuz Babakale'nin kalamarı mevcut. Kum midye, Dalya'nın, Ezine Dalya'nın kum midyesi, Abidos'un istiridyesi, işte Gelibolu'nun lakerdası tuzlu balığı, Karabiga'nın karidesi ve Bozcaada'nın kirpi dediğimiz deniz kestanesi mevcut. Mesela ben kara kılçık eriştesiyle çok güzel bir kum midyesi, kum midyeli bir kara kılçık yapardım. En önce kendi bölgemizden oluşturduğumuz ürünlerle bir yemek kendim <laughs> en azından o ürünler bölgeye ait. İkincisi mesela çok lezzetli bulduğum, Gökçeada'da tattığım, Gökçeada'nın bir kendine has bir endemik koyun çeşidi vardır. Bu koyunun fırında kapaması yapılır. Gökçeada'nın kuzusu derler buna. Gökçeada kuzusu fırında kapama. Bu çok favorim. Tabii ki çok var. Yani bugün işte Gelibolu mantısı var, çepiş var. Diğer bir tanesinde acaba çepiş mi seçsem diyorum. Çünkü çepiş de çok önemli. Çepiş bu bölgede yapılan, Biga'da yapılır, Gökçeada'da yapılır. Bu yarı vahşi keçilerden yapılır. 6 aylıktan 1 yaşına kadar olan genç keçi demek. Ve bunun eti gerçekten keçi etine benzer. Bunu Biga'da 2 tane esnaf lokantası yapıyor. 3 tane pişirme yöntemiyle yapıyor bunu. Özellikle buradaki çepişin tandırda olan biçimi inanılmaz. Herhalde üçüncüsünde bundan seçerdim diye düşünüyorum.
Misafiriniz olmak isterdim <laughs> şahsen. Peki Kubilay Hocam, programın sonuna yaklaşıyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim tabii şu var: Çanakkale mutfağı araştırmaları, yani biz çok inanılmaz bir coğrafyada yaşıyoruz. İnanılmaz bir ham madde bölgesiyiz. Doğal olarak işte bağcılık inanılmaz, zeytinyağı inanılmaz, işte bitki, Kaz Dağları endemik meyve ve bitkiler inanılmaz. Bunun yanında deniz ürünleri inanılmaz. Bunların hepsi mevcut. Bizim bunların hepsini araştırıp gerçekten Çanakkale mutfağını daha ileriye taşımamız gerekiyor. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Peki sevgili Özgür, senin eklemek istediğin detay var mı?
Evet hocam, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ben ve arkadaşlarım adına. Çanakkale'ye vermiş olduğunuz katkılardan dolayı bir kez daha teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir programdı. Hepimizin eline sağlık.
Kıymetli Kampüs FM dinleyicileri, şehrin en iyi radyosu Kampüs FM'de Mutfağın Frekansı'nda bugün Kubilay Özben bizlerle birlikteydi. Bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Dilerseniz bizleri Instagram adresimiz olan Kampüs FM Çomi üzerinden takip edebilir, radyo.çomi.edu.tr üzerinden dinleyebilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.